Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Balon patlatma oyunu kimle oynuyoruz? Babamla oynuyorum. Mesela şimdi pimpon topunu attık. Bire koydu. Bir balon patlatıyoruz.
Ekran anlattı. Arkadan arka.
Mesela sıfır koyduk. Sıfır.
Diğer yarışmacı.
Diğer yarışmaya geçiyor. İki attık. İki balon.
İki balon patlatıyoruz.
Atıyoruz.
Balonları bitiren.
Balonları bitirene ilk, ilk bitirene pasta alıyoruz.
Tamam. Yani şöyle, ilk balonları bitiren oyunu kazanmış oluyor. Ee, ödülde ne? Pasta alacağız.
Pasta.
Tamam. İlk baş kim başlıyor? Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ben başlıyorum.
Tamam.
Açıyorum. Boş.
Boş. Git al gel. Sevgi durduracağım. Bir dahakine oraya gidince dur. Şimdi bende sıra. Şimdi Canan, bu taraf senin, bu taraf benim. Bu taraftaki bire ikiye sen atarsan sayılmaz.
Tamam.
Tamam mı? Sevgi girmeden de şey yaparsın. Olmadı. Dur dur. Olmadı. Dur dur. Ben de gel aldım.
Evet.
Atıyorum.
Sıfır.
Dur.
Sıra bende. Hadi ne olur sıfır değil, sıfır değil.
Olmadı. Dur dur. İki yapmam lazım.
Yine nerede? O yine nerede?
Ben de. Ah. At.
Evet, sıra bende. Atıyorum. Allah'ım ne olur bir.
Can azıcık hızlı at kızım, gitmedi.
Ve gidiyor.
Hayır ver. Hayır bir olmadı. Hızlı atacaksın. Böyle atacaksın. Başlattın mı? Bir, iki, üç baş.
İki. Bence iki.
Ah!
Boş gel. Evet atıyorum. Allah. Ya seninkine gitti be.
Benimkine girdi sayılmaz. Tamam, bende sıra şimdi. Benim boyum uzun olduğu için ben masaya yaklaşabiliyorum Canan.
Aa, sıra.
Olmadı.
Atıyorum. Allah'ım ne olur ki.
Olmadı.
Tüh.
Ver ben de. Tamam gel.
Babam hadi.
Hazır mı?
Evet.
Haydi sıfır.
Ya.
Çekti sıfır. Evet bende sıra. Allah'ım ne olur.
Canım benim tarafa atıyorsun ya. O taraf. Sen...
Evet. Sıfırı çekti.
Ay ben alayım kızım, alayım sen.
Arkadaşlar yere de çekmedim oraya ata ata.
Hadi at.
<laughs> Şimdi oraya gidiyor.
Gidiyor tam. Ben bir. Al.
Ay senin tarafın o tarafa gitti.
Hayır hayır, sen buradan o tarafa, senin tarafa atıyorsun. Bak buradan senin tarafa, ben buradan benim tarafa.
He tamam ben.
Senin taraf hep o taraftı.
Ben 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 şimdi hangi tarafa?
Dur dur. Dur bir dakika. Bir tane bire soktu Canan, patlat.
Bunu.
Patlat, bastır. Pat yap.
Pardon.
Ya yap, bir şey olmaz. Yaklaşma balona. Pat.
Ya korkuyorum ya.
Ya şöyle batırsana şöyle.
Hayır baba.
Yok kızım, balona niye yüzünü şey yapıyorsun? Ver bana. Sen, sen patlatacaksın.
Nasıl baba?
Tamam.
Tövbe bismillah koptu.
E kopar tabii.
Geç. Geç.
Hayır kızım fark etmez. Ben buradan atayım.
Ben şimdi oraya atayım mı?
Ben buradan oraya atacağım.
Ah.
Çekti. Ne olsun gelsin. Korkuyorum. Ama hadi olmadı.
Olmadı. Artık şey yaptık Sevgi. Hani yeri söyle şimdi.
Evet arkadaşlar. Mesela ben şimdi oradakini attım ya, sayılıyor artık.
Artık sayılıyor. Tamam.
Evet. Zaten ne? Ben niye öyle yapıyorsam ben ortadan şöyle pat diye atayım.
Tamam ben de dur.
Çekti sıfırı. Attım. Bir değil, bir değil. Ya of ya.
Bir.
Patlatmak istemiyorum.
İki tane oldu.
Evet Canancığım hadi.
Patlat. Uzak, uzaktan şöyle yap.
Ya.
Uzak uzat elini.
Ödüm kopuyor ama.
Bastır.
Ne yapayım?
Bastır. Pat yap. Kızım şöyle batırsana.
<laughs> Ay.
Bak şöyle beraber.
Ben kendim yaparım. Ben kendim yaparım.
Hadi yap.
Arkadaşlar.
Kızım balona yaklaşma. Uzun, yüzünü uzak tut. Bastır. Bu kadar basit ya.
Körüm. <laughs>
Evet Sefer'cim sen de.
Başladı mı?
Hı hı.
Tamam.
Hadi. Hadi bir. Oh.
Evet ben de bir.
Evet.
Evet Canan. Al topu gel.
Ben iki balon, babam bir balon.
At şimdi. Hayır.
İki değil.
Ah, yanımda.
Ah.
Şimdi atıyorum iki numaraya. Seyredin beni. Ah, tam dibinden.
Korkuyorum. Sıfır.
Canan o çok hızlı attı kız.
Ne olur. Ne?
Evet. Canan azıcık yavaş at kızım, çok hızlı attı.
Ne?
Öyle at. Canan iki balon patlattı ya. Ben de bir balon patlattım. Şimdi iki balona ikinciye atıyorum. Sıfır. Devam.
Attım.
Bir.
Ah.
Olmadı.
Evet, babam atıyor.
Ve iki balon. Canan.
<laughs>
Evet. Yapmış oldum.
Arkadaşlar iki balon patlasam babamın öne geçiyor.
Evet. İkiye atarsan öne geçiyorsun. Ama çok hızlı.
Ya ben niye hızlı atıyorum ki?
Ama çok hızlı atıyorsun. Hocam bak şimdi ikiye bir daha. Bu sefer buradaki ikiye atmak istiyorum. Evet. Bir iki daha. Canan seyret. Bunlar küçük çok kolay patlıyor.
Evet, ben küçük.
Allah Allah.
Evet. İki, iki, iki.
Ah.
Ya.
Sence Sevgi kim kazanacak?
Bence Canan kazanacak.
Şimdi ikiye atıyorum, bir tane kalıyor. Bak seyret beni Canan.
İki, iki, he he, sıfır.
Ah.
<laughs> Attım.
Ah Canan. Şimdi bende üç balonum kaldı. Canan'ın altı balonu var. Benim üç balonum kaldı.
Babam inşallah sıfır.
Şimdi ikiye atarsam ve bir.
Bir.
Bir tane daha patlatıyorum.
Beş.
Evet.
Evet. Benim iki balonum kalıyor. Küçükler çok kolay patlıyor.
Evet, ben de küçüktüm. Allah'ım ne olur iki. Allah'ım ne olur şöyle. Ne olur ne olur at gir.
Bir.
Bir.
Al. Patlat.
Ben de babamı gibi.
Bak vur. Vur daha hızlı. Tamam. Bak bunlar küçük. Şimdi bunlar küçükler çok kolay.
Evet, küçükler çok küçükler.
Kapat. Gelirse bir numara tamam çok güzel. Sıfır.
Yuhu!
Oo, iki numara. Patlat küçükleri, çok kolay patlıyor Canan. Bastır. Bastır kızım, korkma. Bir, iki. Canan'ın üç, benim iki. Hadi bakalım. Balonu alalım. Şimdi e, iki atarsam Canan oyun bitiyor.
İnşallah alan olur bir.
Beş. Ben patlatıyorum iki taneyi. Tak tak ve ben kazanmış oldum.
Versene. Ver, ver.
Evet, söyle.
Babam kazandı. Bir versene.
Sen de mi patlatacaksın?
Evet.
Patlat. Tamam.
Ben kazandım.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kanala abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.